It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. The tides are changing.
Herkese merhaba, ben Çağrı. Bugün yepyeni bir dizinin teoriler ve incelemeleri tarzında video ile karşınızda olacağım. Arcane dizisi Netflix'i aldı, sağdan sola vurdu, kavurdu ve kısa zamanda neredeyse Squid Game rekorunu darmadağın etti açıkçası. Arcane dizisi nedir? İlk olarak Netflix'te çıkan bu dizinin zaten reklamlarını her yerde görmüşsünüzdür. Bir bilgisayar oyunu var, MOBA türünde League of Legends isimli bilgisayar oyununun hikayesinin aslında evreninin böyle dizileştirilmiş ve küçük bir parçasının alınmış hali şeklinde karşımıza çıkıyor. Ve karakterlerin bir kısmı oyunda geçen gördüğümüz şampiyonlarken bir kısmı da oyunun dışından ama hikayeyi doldurmak için eklenmiş karakterlerden oluşuyor. Şimdi ilk kısım olarak bunu söylemek istiyorum. İkinci kısım olarak da dizi hakkındaki yorumlarımı yapmak istiyorum. Açıkçası ben diziyi çok beğendim ve on üzerinden sekiz nokta iki ile sekiz nokta beş arasındaki bir puanı bu diziye layık görüyorum. Bir animasyon türünde dizi olmasına rağmen mimiklerin o kadar güzel verilmesi, duygusallığı, duygunun böyle alıp sizi bir yumağa çevirmesi, bölümleri bir an önce bitirmek için ah artık şu bölümün sonunu görsem neler oluyor, dizinin bölümü bittiği zaman da ya keşke bitmeseydi dediğimiz bir dizi. Evet, dizinin altı senedir sezonunun çalışıldığını biliyoruz. Üzerine de iki bin yirmi ikide yeni sezonun gelmeyeceği duyuruldu. Ama bilemeyiz, Netflix'te bu kadar izlenmişken akan bütçeyle bir iş çıkarırlar mı bilemiyorum. İnsan da şunu düşünüyor. Tamam, iki bin yirmi ikide çıkarsınlar, apar topar olsun, kötü olsa da olur, hani dayanamam mı diyenlerdensiniz? Yoksa ya iki sene sonra çıksın ama bu bütçeye de güzel bir şey çıksın diğer, diyenlerden misiniz? Ben şahsen <laughs> ikisini de diyemiyorum çünkü gerçekten diziyi beğendim. Şimdi asıl video başlığında olan konuya da geçmek istiyorum. Biliyorsunuz Vi'nin ve Powder'ın hikayesini güzel güzel işliyor baştan itibaren. E, Zaun'la Piltover arasındaki savaşı işliyor. Ama burada bir karakter var. Bu karakter bizim çok dikkatimizi çeken Vander karakteri. Vander karakteri hakkında herkes bu karakter Graves mi e, tarzında yorumlar yaptı. Graves de aynı şekilde oyunda bildiğimiz bir böyle mafyatik, bıyıklı, sakallı, böyle pompalı tüfeği olan bir karakterdi. İlk olarak herkes bunu düşündü ama hikayenin ilerleyişiyle ve o bize hikayenin verdiği bazı ipuçlarıyla beraber aslında oyundaki başka bir karakter olabileceğinin sinyallerini biz almış olduk. Bu sinyallerden bazıları çok sonradan çıktı. Mesela e, bu saatten sonraki kısımda ben birazcık spoiler vereceğim. Eğer izlemediyseniz burayı pas geçseniz iyi olur.
Ama spoilerlı kısmı dinlemek isteyenler için Jinx'in sonlara doğru delirdiğinde böyle hayallerinde eskileri hatırlarken Vander karakterini bir kurt şeklinde görmesi ki şu an ekrana zaten koyuyorum. Onun haricinde yine son bölümün son kısmında Singed'in laboratuvarını görürken ki Singed bir sürü ölüyü aslında hayata geri getirmeyi başardı. Vander'ı yukarıda böyle asılı buluyoruz ki ilk üç bölümle sonraki bölümler arasında yaklaşık dokuz on sene gibi bir e, vakit farkı olduğu halde ilk üç bölümde ölen Vander'ın öldüğü düşünülen aslında ışıltıyla hayatta kalan Vander'ın orada asılı kaldığını görmemiz. Onun haricinde de oyunun içinde bazı karakterlerle bu Warwick isimli karakterin bir e, diyalogsal olarak ilişkisinin olması bize bunu düşündürüyor. Şöyle birkaç tanesini örnek vereyim. Sonrasında da o kısımları paylaşacağım zaten. Üçüncü bölümdeki patlamayı hatırlıyorsunuz. E, Jinx'in aslında sebep olduğu şey yüzünden Vander'ın öldüğü kısımdan bahsediyorum. Oyunun içinde Warwick ne zaman Jinx'le karşılaşırsa şu sözü sarf ediyor. Sen de oradaydın. Onun haricinde Vi karakteriyle, yani bizim başrolümüz olan karakterle karşılaştığında sana yumruk atmayı kim öğretti isimli bir cümlede kurmakta ve kendi kendine konuşmalarında da şu tarz cümleler söylüyor. İşte her şeyden önce içimdeki insanı öldürdüm. Bu canavar sizin eseriniz ve eskiden sokaklar benden sorulurdu gibi cümleleri oyunun içinde Warwick karakterinden bolca duymaktayız.
Bu işin sonu kötü olacak demiştim.
Uzatma da yürü.
Ne taraftan?
Böyle gel.
Olamaz.
Zaun sokaklarını pençelerin için bilirim.
Hadi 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 hadi. Hayır!
Bana hesap vereceksin. Fazla geri sararsan kendini ağzımda bulursun. Sen de oradaydın. Gözlerinde korku var. Bunu daha önce de görmüştüm. Ne yaptığını hatırlıyorum. Hesap ver.
Bırak unutayım. Zaun'un sana ihtiyacı vardı. Yumruk atmayı kimden öğrendin? Hatalarından kaçamazsın. Fırsatın varken kaç. Baştan söyleyeyim. Warwick borcunu her zaman öder. Her şeyden önce içimdeki insanı öldürdüm. Pençelerim senin değil, Zaun'un eseri. Zaun'da geçmişe koşan tek kişi sensin. <laughs> Daha çok sargıya ihtiyacın olacak. Eskiden sokaklar benden soruluyordu. Artık ölümün sorulacak. Hepinizi kurtaramam. Kurtarmayacağım. Kontrol bende. Ah! Zaun direnecek. Zaun sokaklarını pençemin içi gibi bilirim. Zaun özgürlüğe kavuşmadan bu kıyım bitmez.
Buradan da şu sonucu çıkarabiliriz ki aslında ilerleyen sezon e, Noxus İmparatoru'nun, Mel'in annesi olan Noxus İmparatoru'nun gelmesiyle hikayenin yavaş yavaş Noxus'a uzanacağı ama Warwick, e, Blitzcrank, belki Orianna gibi karakterleri de görerek hikayeyi yavaş yavaş genişleteceği olacaktır. Aslında çok sabırsızlanıyorum ben bir sonraki sezon için. Şunu da söylemem lazım. Noxus'a geçerse Noxus Ionia Savaşı'nı, Swain'in darbesini, Irelia'nın savunma hattını, Draven'ı görmek de bizi bayağı bir heyecanlandıracaktır. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet, Benzo isimli bir karakter vardı. Ekko'nun üvey babası gibi bir şeydi. Bu da benim bir anda böyle aklıma gelen hani bir teoriydi. Eğer sonsuz uçurum yani Aram oynayanlar varsa oradaki bir satıcı var. O da aynı şekilde dizideki Benzo gibi bir satıcı. Oyuna girip bakmanızda fayda var. Acaba Benzo sonsuz uçurumdaki o köprüdeki satıcı olabilir mi? Pek çok teori, pek çok fan teorisi var. Pek çok tahmin edilen gelecekle ilgili şeyler var. Hep beraber bir sonraki sezonu izleyip göreceğiz. Onun dışında da belki diziyle ilgili de bir böyle inceleme videosu yapabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.